Evet. Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yine körek avına geldik. Misafirlerimizle birlikte. Daha bismillah adım attık meraya. Mantarımızla karşılaştık. İlk köreğimiz. Bereketli bir gün olacak gibi duruyor. Evet arkadaşlar, bu iki esmer güzellik de burada bizleri bekliyormuş.
Ha bak burada diken de var.
Evet işte o dikenden bahsediyorum.
O diken mantarı da olabilir yani.
İşte diken mantarı olabilir. Onu işte nasıl ayırt edebileceğiz?
Şeyi o DNA ile alacağız dostum.
Şöyle bakın arkadaşlar, çok şahane iki esmer güzelliğimiz.
Bunu zaten biz diken diyoruz.
Sese bakın.
Diken.
Evet arkadaşlar, tam bir Ferula communis, yani körek. Çanakkale'de gevrek diyorlar. Başka bölgelerde mantika, manguta, Kıbrıs'ta gavcar denen bitkinin olduğu bölgedeyiz. Tabi bu bitki her yerde mantara da ismini vermiş. Yani bu bitki varsa daha önceki videomda belirtmiştim. Mantar da var arkadaşlar. Şöyle bir doğaçlama geziyoruz. Yani 3-5 mantar gördük. Bakalım daha ne mantarlar bulacağız. Evet arkadaşlar. Mustafa Kemal Hocam.
Atatürk Bahçe Kültürü.
Hocam siz söyleyin okulun adını da ben şimdi tam.
Atatürk Bahçe Kültürleri Merkez Araştırma Enstitüsü.
Mustafa Kemal Soylu hocam ve Burak Baybaş hocamla birlikte bakın. Kemal hocam hazineyi buldu.
Hazineyi bulduk. Evet, mantıka mantarı.
Şöyle.
Lewis eringi, variyete ferula.
Evet hocam. Şimdi bunu ne yapacağız hocam? Alacağız.
Bundan biz taze örnekleri alıyoruz. Dokusundan laboratuvarda tohumlarını elde ediyoruz. Daha önceki yıllarda da biz çalışma yaptık. Hatta bu kültüre aldık bunu. Mantıka mantarını ilk defa kültüre alan kurumuz biz.
Çok güzel hocam.
Şimdi biz ıslah çalışmasında daha iyilerini arıyoruz. Hem verimli hem kaliteli olsun istiyoruz. Bunları yaygınlaştıracağız ülkemizde. Artık bunlar üretime de geçecek inşallah.
İnşallah hocam. İnşallah, teşekkürler. Evet, şu an mantarımızın konum bilgileri alınıyor.
Evet. Şimdi bak.
Buna ekstra bir şey yazalım mı? O 3'e.
Yok yok, ferula de. Ferula de.
Pardon.
Bunlar sana.
Teşekkürler hocam.
4 tane.
Arkadaşlar mantar arayışımız devam ediyor. Yine burada güzel bir
Geldiler. Bize de geldiler.
körek örneğimiz mevcut.
Aykut beni arıyordu işte. Eğitim yaparsanız Hani?
Evet arkadaşlar, yine güzel bir keşif gerçekleştirdik.
Oradan gel. Gel gel gel.
Şöyle bakın. Maşallah. Şöyle görsel olarak da. Oo, bakın burada da ben görmüştük. Şöyle şey yapalım. Şuradan da şöyle bir güzel büyük resim aldık mı? Tamamdır.
Sıra sende. Daha işin içinde çek.
Evet Burak hocam. Ne düşünüyorsunuz mantarımız hakkında?
Vallahi gayet güzel ve büyük, yani erişkin bir mantar. Kamuran'cığım. Güzel denk getirdik.
Evet çok güzel ya vallahi. Şöyle. Tamamdır. Evet arkadaşlar, körek mantarlarını öbek öbek bulmaya devam ediyoruz. Bakın hala şuralarda bu kablo neymiş ya? Zamanında herhalde. Evet Burak hocam hasadımızı gerçekleştiriyor. Bakın. Sapa bakar mısınız? Sıfır kurt. Sıfır sıkıntı.
Tertemiz, tertemiz.
Tertemiz. Meraya girerken size kurtlu diyebilirler. Çok aldırış etmeyin arkadaşlar.
Bize de öyle dediler çünkü.
Gidin. <laughs> Oo süper, şahane şahane görsel.
<laughs>
Şuna bakın ya.
Dur başkanım, dur dur, heyecanlandın
Şurada
Birini şey
sen.
var, ayağınızın altında var.
yap ha, heyecanlanma.
Tamam dur dur.
Birini ters koyun.
Hangisini? Şunu koyalım şöyle. Şöyle bir güzel çekelim.
Çok güzel.
Evet, görüntü güzel. Hangisini alacağım başkanım? Tamam. Evet.
Al Kamuran bu sene.
Onu al başkanım.
Evet hocam, derya kuzusunu sepetimize attık.
Kamuran'ın
O da bize.
Arkadaşlar hocamla birlikte yine güzel bir yer keşfettik. Güzel bir yer derken zaten aynı yerdeyiz de güzel mantarlar diyelim. Bakın şöyle. Sese bak ya valla. Bir bolet bir de bu arkadaşlar. Bunların çok güzel. Şurada da varmış hocam da biraz gitmiş onlar, deforme olmuşlar. Şimdi hocalarım gerek numuneleri alıp.
Görev var. Vallahi yeterince örnek bulduk bak. İyi bir şey.
Hocam bölge güzel. Şuraya bakar mısınız? Şu ucu bucağı yok.
Türkiye.
Evet şöyle biraz daha ilerledik. Az önce şurada bir körek kökünde bakın şurada. Daha yeni çıkmaya çalışıyorlar. Şurada şöyle güzel iki adet mantarımız da mevcut.
Alalım mı dursun mu?
Yok yok, onları alalım ya. Onlar yeterince olgunluğa erişmiş.
Al sen sepete şeyi var.
Senin
Kardeş payı.
Buraya bunu ayrı bir sayfa yapalım.
Evet arkadaşlar. Yine süper tazelikte ve körpe mantarlarımızı bulmaya devam ediyoruz. Bakın şu köküne de bakın ne kadar daha genç bir örnekler. Bakın şurada da hemen yan tarafında da çıkmış böyle bir üçlü
Bak bu aynı diken ha.
mantarımız var.
Aynı değil mi şey? Diken işte.
Yine güzel örneklerle devam ediyoruz. Bakın burada daha yeni yeni. Daha çok var. Oo, daha. Biz bir tane gördük ama burada 4-5 tane bunu koparmışlar. Arkadaş almayacaksın, niye kopartıyorsun adamı? Bakın şurada, şurada, şurada. Evet, hocalarım da gerekli çalışmaları yapıyorlar mantarın başında.
Gölge yapayım sana.
Evet, gezerken yine güzel bir öbekle karşılaştık. Yine güzel bir esmer. Bunlar hep yağmurdan sonra olduğu için yağmurda bol almışlar, o yüzden böyle esmer güzeli bunlar. Şöyle hemen çekelim. Kadrajımıza girsinler. Çok güzel ya. Çok güzel. Hemen sağına soluna da bakıyoruz. Bakalım daha var mı diye. Maalesef daha şu an <laughs> görünürde bulamadık, göremedik. Evet arkadaşlar, bereketli bir gün olmaya devam ediyor. Bakın burada numunelerimizi de aldık. Mantarlarımızı da bulduk. Bunların altında da hep mantarlarımız mevcut. Bakın hala da devam ediyoruz bulmaya. Sen ne güzelsin ya. Vallahi şuna bakar mısınız ya? Bir tutam mutluluk arkadaşlar. Bir tutam mutluluk. Evet arkadaşlar, mantarımız körek mantarı. Kıbrıs'ta gavcar, Ege'de mantuka, Çanakkale'de gevrek ve kimi yerlerde mantika diye geçen bir türümüz.
Pleurotus eryngii var ferulae diye geçiyor. Bakın bitkisi de bu. Ferula communis bitkisinden alıyor ismini de. Böyle bu şekilde şahane, çok lezzetli bir mantar türü arkadaşlar. Yenilebilen çok lezzetli. Eğer bölgenizde bu bitkiden varsa mutlaka tavsiye ederim. Gidin ve arayın derim. Tamamdır. Bakın arkadaşlar, ilerlerken yine güzel bir örnekle karşılaştık. Hatta iki örnek. Bunları da şimdi gördüm. O papatya ile birlikte güzel bir ikili oluşturdular. Evet, şahane görseller alıyoruz. Bakalım sağa sola daha var mı? Şöyle az bir ilerliyoruz. Şu an görünürde yok. Yine şöyle güzel bir görüntüyle karşılaştık. Bakın daha yeni çıkıyorlar ve yani onlarca da daha dibinde var. Körek mantarlarımız, bunları da büyük şu iki taneyi alırız. Geri kalanı kalır arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde sazlıklar ve körekler arasında ilerlerken bakın burada şahane bir öbeklerle karşılaştık. Bakın şurada mantarımız var. Burada var. Uf, diken battı. Burada var. Bakın şurada çok güzel mantarlarımız var. Bunu zaten az önce koparmıştık. Onu da buraya koydum ama bunu daha önce koparmamıştık. Bu da burada yeni. Bu da burada var. Oo tamam. İşi yaptık. Şurada varmış galiba, şey olmuş. Bakın burada da var. Oo, şurada var. Şunun altında var. O maşallah gelinciklere çıkmış. Evet, mantarımız burada bol miktarda. Küçük bir yerde öbek öbek mantar. Bunları hemen toparlıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Bakın böyle sazlık ve köreklerin arasına ilerliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar az önce burada mantar buluyordum yani 3-5 tane 3-5 tane. Bakın o 3-5 tane mantar ne oldu bak. Sepeti de arabada bırakınca mecbur gömleğimizi çıkardık. Gömleğimizin üstüne mantarları serdik. Arkadaş o dikeni kaldırıyorum altı mantar. Ötekini kaldırıyorum altı mantar. Böyle bir şey yok ya valla.
Tam bir gömlek mantar arkadaşlar. Oh, çok iyi. Şükürler olsun, iyi denk geldi. Şimdi bunu sırtlanıp yola devam edeceğim. Evet arkadaşlar, körek avımızı bu güzel sepetimizi doldurarak tamamladık. Çok bereketli bir gün oldu. Kısa koşu diyebiliriz. Bir iki saat anca oldu. Ama bereketli bir yerde olduğumuz için sepetimizi doldurduk. Hocam da numunelerini aldılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz bu arada. Evet hocalarım.
Evet, Kamran Bey'e biz de teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok verimli bir çalışma yapmış olduk. Bayağı numune aldık. İnşallah önümüzdeki dönemlerde Türkiye'nin yerli milli mantıka mantarlarını çıkarız.
Teşekkürler hocam. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.